Yandım!
Ne oluyor be?
Yandım oğlum.
Babacan ne oluyor? Oğlum balataları yakacaksın.
Vedat, Vedat oğlum Gel,
Ne yaptı? Kim yaptı? Ne oluyor? Gel böyle gel. Gel böyle.
Sakin ol.
Gel.
Yandım. Askerliğim yandı. Elveda Bodrum. Elveda muzlar. Kızlar, elveda sosislerim, elveda ringolarım. Jet elveda.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ya şokta sayıklıyor.
Aha bir şey yok, domuz gibi.
Ne oluyor lan? Vurma aptal olurum, zaten askerliğim yandı.
Ya ne oldu anlatsana oğlum terlikcan.
Ya sayıldım. Bir kutu eksik ilaç çıktı. Dolaptan kaybolmuş. Benim üzerime zimmetliydi, benim üzerime zimmetliydi.
Ne var ya, altı üstü ilaç.
Ya ne var, altı üstü bir kutu ilaç değil mi? Kaybolan yeşil reçeteli bir uyku ilacı, deli ilacı, deli. Of. Sen ne anlarsın mutfak robotu, ne anlarsın?
Vah fena olmuş terliksi kardeşim ya.
Metanetli ol babacan, metanetli ol, geçer.
Derse geç kaldık. Aztek Kerim de bizi yakmasın hadi.
Hmm.
Karartma enseyi terliksi biraderim, geçer geçer, hadi eyvallah.
Geçmiş olsun canım.
Yo, yo beni böyle bırakıp gitmeyin. Ya arkadaşlar bir kere ekin ne olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya kadarmış. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Bu gitti.
Buraya kadarmış. Yeşil. Yeşil reçeteli. Yeşil reçeteli ilaç. Yeşil reçeteli yok. Yok. Kayıp. Kayıp. Deli ilacı yok. Yok ben de delirdim.
Ben alınıyorum artık ama. Bak valla gidip söyleyeceğim alay komutanına. Olmuyor böyle diyeceğim ya. Nerede var pis işler bize yaptırıyor.
Olur Tosuncuğum. Sırayla dökersiniz bundan sonra çöpleri. Bir gün alay komutanı, bir gün sen. Bir gün alay komutanı, bir gün sen.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz ya?
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum? Kedi misin sen?
Beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Tamam mı Tosun? Arkadaşlar revirden bana zimmetli ilaç kayboldu. Hani belki de yanlışlıkla çöpe karışmış dediydim de onu arıyorum. Ya kardeşim inanmayacaksınız var ya sabahtan beri. Ben diyeyim beş sen de on tane konteyneri çöpü böyle didik didik didikliyorum ya.
Ya şu ilaç belki sorun olmaz o kadar ha.
Ya kardeşim sen ne geniş adamsın ya. Abicim yarın eksik rapor alay komutanına gidince o zaman görürsün sen sorunu. Ya ben bittim ya bittim ya.
Vah garibim vah, pek de geçti terliksi.
Ya. Hadi arkadaşlar bana müsaade.
Ne haber abi?
İyi. Bir iki tane eksik. Başka dolapta bulmuş gibi yaparsın. Kimse anlamaz. Özür dilerim.
Hop hop hop. Öyle lambadan çıkar gibi ilacı verip gitmek yok.
Özür diledim ya.
Tamam. Ben paçayı kurtardım. Abi senin olayın ne ya? Bak bu haplar öyle zırt pırt yutulmaz, tamam mı?
Aklına gelen şeyi unut. Benim öyle hapla falan işim olmaz.
E gizem adamı. Derdin ne?
Bak Vedat, geceleri kabus görüyorum. Uyku tutmuyor. Gidip revire yazdırmak istemedim. Zaten adım çıktı deli diye. Kusura bakma.
Kusura bakmaymış. Durduk yerde başımız yanacaktı ya.
Ne diyeyim arkadaşım? Başın yanmasın diye getirdim verdim işte. Çok istiyorsan git şikayet et. Şimdi gidebilir miyim?
Sağ ol.
Dur oğlum ya, ben oynamıyorum.
Ya ne yapıyorsun abicim? Bu ne ya?
Ya çocuklaşmayın ya.
Allah Allah, Allah Allah.
Arkadaşlar, gerçek bir takım gibi operasyon yapacağız.
Ne? Ya bizi şu pis işlerine alet etmesen olmuyor yani.
Ne yapacaksan tek başına yap. Bizi karıştırma.
Evet abicim.
Şşt, saçmalamayın şaşkınlar. Alev'in gözü üstümde zaten. Ya ilaç dolabına yaklaşır yaklaşmaz tepeme dikiliyor. Huylandı bir kere. Bakın arkadaşlar, huylanan kadından korkacaksın.
Ne?
Bana bak, bana bak. Korkacaksın.
Ya Ali'ye bak ya. Herif az daha başını belaya sokuyordu. Yakıyordu askerliğini yani.
Ya tamam canım. Geri vermedi mi?
Verdi.
Verdi. Hı?
Verdi.
Ha, he.
<clears throat> Hadi arkadaşlar, şeytan tırnağı operasyonu başlıyor. Görevlerimizi hatırlayalım.
Evet.
Saatlerimizi ayarlayalım önce.
Saatler.
Tamam. Ben telsizim. otuz dört şartör bekleme yap.
Ben sirenim.
Ben de ambulansım.
Sen hastasın.
Sen hastasın.
Çıkar botlarını.
Çıkar bakayım.
Evet, otur şuraya. Al botunu.
Otur otur otur.
Evet.
Nani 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 nani.
Nani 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 nani.
otuz dört işaret bekleme yapma, devam et.
Ölüyorum Alev hemşire.
Bir şeyin yok gibi görünüyor ama.
Ayağım.
Ya.
Ah, ah,
Olur mu efendim? Çok ciddi bir durum olabilir bu. İç kanama olabilir.
Olabilir.
Maazallah serçe parmağı bile kesilebilir.
Olabilir. Kesilebilir.
oh.
Aman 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 aman. Siz nazik burnunuzu hiç yormayın Alev hemşireciğim. Ben yakından baktım. Tipik bir şeytan tırnağı vakası.
Ah.
Efendim hiç zaman kaybetmeyelim. İzninizle hastamızı ameliyata hazırlayalım biz.
Hemen hazırlıyoruz efendim.
Buyurun buyurun.
Nani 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 nani. Aa.
Siz hiç yorulmayın. Ben panzehiri biliyorum, ilacı biliyorum ben.
Yaşa!
Vedat dolaba dokunma.
Aman Alev hemşire bakınız.
Bırak! Ya Vedat dur!
Erken teşhis her zaman hayat kurtarır.
Bir saniye.
Sakin, makul ve anlayışlı
Ya Vedat dolaba dokunma dedim sana.
Bırakma bırakma Seyfi.
olmalısınız.
Seyfi çekilsene önümden.
Tosunu Türk er ve erbaşına emanet edebilirsiniz.
Vedat!
Ya lütfen Alev hemşire bakınız, bir dakika bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Vedat elleme o ilaçları, elleme. Çekilir misin önümden? Ya!
Evreka buldum.
Oh.
E, bu arada senin ilacı bulamadım. Parmağı kesiyoruz artık.
Artık.
Bakın bu da sizin kayboldu dediğiniz ilaç değil mi?
Aa, o mu yoksa? Hadi canım.
Ta kendisi. Vallahi o. Şansa bak. Siz de bugünlerde pek dalgınsınız.
Yani.
Ya dalgınım demek. Neyse şu tosunun tırnağına bakalım o zaman.
Bakmayın, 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 bakmayın. Yok yok yok. Ee, zaten şeytan tırnağı değilmiş bu. Melek tırnağıymış. O da kanatlanıp uçtu gitti.
Ya.
<laughs>
Bak ya. Sen devletin hemşiresini boş yere mi meşgul ediyorsun yani?
Hay Allah. Tosun işte. Neyse efendim. Bu tür ilaçları olur olmadık yerlere bırakmayın.
Bırakmayın.
Saygılar efendim. Hastamızı taburcu edelim.
Çıkış işlemlerini yapalım. Buyurun.
Buyur, buyur. Nani?
Nani, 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 nani. Sen boş ver, gerek yok abi. Hiç gerek yok, yapma.
Belliyor, ben gidiyorum. İdare edin, tamam mı?
Eh be oğlum ya. Yeter lan.
Oğlum rezil mi çiziyorsun terbiyesiz?
Kaç kaç nereye kadar ya?
Tür.
Şşt, bak vallahi yakalanacaksın.
He.
Benden söylemesi abicim. Üstelik Ahmet Başçavuş nöbetçi bugün.
Ya oğlum biliyorsunuz işte durumları. Gitmeyince bozuluyor. Şşş.
Ne azgın kızmış o da öyle ya. Başını yakacak vallahi.
Şşt, bak benden sana bir tavsiye. Vücidi bu kadar yorma kardeşim. Bak bir deri bir kemiğe dönmüşsün ha.
Ben hep böyleydim. Hadi hadi idare edin. Şişt, bak unutma. Bugün de ben senin ilacı koymana yardım ettim. Şşş.
Tamam tamam uza.
Tamam mı? Hadi şişt, ben gidiyorum. Lan ne yapıyorsunuz lan? Çalışıyor musunuz? İki kere iki. Ha? Bu C değil D D.
Hangisi be?
Hadi görüşürüz be.
Dikkat et dikkat. O ne babacan? Pişti mi oynayacağız?
Kopya hazırladım oğlum.
Abi ille başımızı yakacağız sen değil mi?
Esas sınavı veremezsek Aztek Kerim bizi yakacak.
Sen, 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 sen ne terbiye? Hiç öyle şeylere gerek var mı babacan ha? Ver bakayım, ver bakayım şunu.
Hamza doğru söylüyor. Hırsızlık bu.
Ne hırsızlığı be?
Bir nevi bilgi hırsızlığı.
Söyleyene bak sen.
Ya Hamza abi.
Ha. Ne?
Sen bir daha böyle şeyler yapıp benim kafamı bozma Gökhan kardeş.
İyi be tamam yapmayız.
Şşt, arkadaşlar. Okunmuş şeker aldınız mı yanınıza?
O ne be?
Zihninizi açsın. İşiniz rast gitsin diye.
Yo.
Neyse neyse. Dert etmeyin. Siz şekerleri bulun. Ben okuyup üflerim.
Eyvah ki ne eyvah. Oğlum okuyup adam olalım diyoruz. Siz okuyup üfleyip hurafeler karıştırıyorsunuz. Yok yok. Vallahi de billahi bizden adam olmaz. Kapat kapat ne çalışıyoruz ya kapat ya.
Ya tamam aç aç.
Çocuklar yapmayın.
Oo, ya.
Vallahi ya.
Yılmayın ya,
Ha,
Ya bırak aç şu
yılmayın.
aç o zaman aç.
Abi doğru söylüyor be ya.
kitabı ya.
Hadi.
Üflemiyorum.
Uf.
Önüne dön.
Prusya.
Hayret bir şey. Hayret bir şey.
Tamam. Ne ne çözün söyle.
Ne o babacan? Yine kaçmışsın böyle kenara köşeye.
Hayrola?
Hiç. Bir gelip hatırını soralım dedik. Ya babacan, Vedat bana şu ilaç mevzunu anlattı. Açıkçası biraz meraklandım.
Sen böyle her alta maydanoz mu olursun?
İşte bir de böyle tersliyor insanı.
Sana adam gibi anlattım durumu Vedat. Daha ne istiyorsun?
Haybeye merak olmaz bizde babacan. Bir derdin var, hepimiz farkındayız zaten. Arada arkadaşlık var. Asker ocağı burası. Yardımcı olalım. Önüne geleni tersleyerek ne geçecek eline ha?
Arkadaşız öyle mi?
Elbette.
Değil miyiz abi?
Seyfi kaçtığında onu kurtarmak için yalan söyledim. Vedat'la Cemal mantardan zehirlenince onlara yardımcı oldum, değil mi?
Evet.
Evet.
E o zaman bir parça hatırım vardır.
Olmaz mı? Abicim o yüzden anlat diyoruz ya derdini. Abi yardımcı olmak istiyoruz ya.
Madem hatırım var, o zaman siz de beni kırmayın. Sadece tek bir ricam var.
Söyle babacan, yaparız elbet.
Rahat bırakın beni. Tek isteğim bu.
Madem öyle, paşa gönlün bilir.